Önder bugün toprağa verildi. Önce bir kez daha Sırrı Süreyya Önder'i saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Bugün siz de takip etmişsiniz. Cenazesi on binlerce, belki de yüz binlerce insan tarafından toprağa verildi ve e, adeta bir insan seli oluştu. Her fikirden, her görüşten, her siyasi e, çevreden e, Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine katılım oldu. Mesajlar oldu. Bunu sabahki yayınımızda sizinle paylaşmıştık. Zaten çok e, takip ettiğiniz için tekrara girmeyeceğim ama gerçekten de Sırrı Süreyya Önder için hiçbir kelime e, yeterli olmayacak. Ne söylesek eksik kalacak. E, herkese böyle bir ölüm arkadaşlar, böyle bir uğurlama herkese nasip olmuyor. Öldükten sonra zaten hepimiz bir gün öleceğiz ama öldükten sonra önemli olan geride ne bıraktığındır, nasıl bir miras bıraktığındır ve e, insanlarda nasıl bir e, duygu bıraktığındır ve Sırrı Süreyya Önder bugün bunu açıkça zaten gösterdi. Birçok farklı çevreden, birbirine zıt farklı görüşlerden, toplumun her kesiminden, bütün etnisitelerden, bütün kimliklerden, kadınlardan, gençlerden, Kürtlerden, Türklerden, Türkiye'de yaşayan herkesten, dünyadan, herkesten böyle gerçekten olumlu tepki alan ve bu on sekiz günlük hastalığı hastanedeki sürecinde herkesi adeta kendi etrafında buluşturan bir e, şahsiyetti. Bunu herkes yapamaz. Dediğim gibi cenazesine ve bugün yapılan anma törenine de zaten herkes katıldı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Hem aynı anda İmralı'ya giden, İmralı'da Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'la görüşen, sonra Ankara'da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı makamına giden, hem vaktinde K C K yönetimiyle görüşebilen ama hem aynı zamanda MİT müsteşarıyla görüşebilen, hem C H P ile görüşebilen, hem Saadet Partisi ile görüşebilen ve zaten DEM Parti üyesi bir siyasi kişilikti. Kendi siyasi çizgisinden, tarzından taviz vermeyen ama aynı zamanda herkesle diyalog kuran, bilen bir insandı ve çok büyük bir ihtiyaç hissedilecek. Sırrı Süreyya Önder çok büyük bir boşluk bıraktı. Yani insanların bu kadar Sırrı Süreyya Önder etrafında birleşmesi, insanların bu kadar onu sahiplenmesi sadece bir vefa değil, aynı zamanda gelecekte Sırrı Süreyya'nın, Sırrı Süreyya Önder'in, e, Sırrı Süreyya Önder'e duyulacak ihtiyacın da bir göstergesidir diye düşünüyorum. Kendisini bir kez daha anıyorum. Dediğim gibi bugün cenaze töreninde yani işte M H P'li vardı, A K P'li vardı, devlet yöneticileri vardı, A K P'li yöneticiler vardı, DEM Parti zaten oradaydı, Aleviler vardı, Sünniler vardı. Toplumun her kesiminden, her renkten insanlar vardı. Ve e, bu e, dediğim gibi herkese nasip olmayan bir uğurlamadır.
Ve e, dediğim gibi söylenecek bütün kelimeler eksik kalacağı için fazla uzatmayacağım. Ama cenaze töreninde bir olay da oldu. E, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e bir saldırı oldu. Burada ekranda resmi görüyorsunuz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e saldıran kişi daha sonra zaten gözaltına alındı ve kimliği, ismi de ortaya çıktı. Şimdi tabii bazıları bunun spontane geliştiğini söylüyor. Kendi de bunu bir spontane gelişme olarak söylüyor ama bu da planlı bir olay diye düşünüyorum. Ve e, planlı bir e, olay olduğu zaten aşikar. Dolayısıyla e, şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu şahıs es, abisi Zafer Partili. Kendisi daha önce e, iki çocuğunu katletmiş bir insan. Bakın burada yani özel şey Selçuk e, bilmem ne. Burada yanında iki çocuğu var. Çocuklarından birisi Mutlu, birisi e, Barış herhalde. Evet, kızı Mutlu ve oğlu Barış'ı öldüren bir insan. Bu bunlar özel savaş dairesi tarafından yetiştirilen elemanlar genelde. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir kişi hiç acımadan, hiç acımadan kendi iki çocuğunu katlediyor ve böyle insanların hiç dışarıda olmaması gerekirken yirmi yıl cezaevinde kalıyor. Sonra bunu salıveriyorlar ve sonra bu dolaşıyor ve sonra Sırrı Süreyya Önder'in cenazesine geliyor. E, terbiyesiz alçak adam burada Sırrı Süreyya Önder'in e, resmini de asıyor. Ve ondan sonra Özgür Özel geçerken Özgür Özel'e saldırı yapıyor. Ve daha sonra karakolda ifade veriyor. Diyor ki işte C H P'nin sokağa gençleri çağırması bilmem şu bu falan, ben zaten C H P'ye gıcıktım. Profesyonel planlı bir şey değildi. Daha sonra oraya da görünce bile spontane gelişti. Bu bile profesyonelce yazılmış bir ifade. Özel harpçılar, özel, özel harpın tetikçileri, elemanları böyle yapıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bu adamın elinde bu yani öldürücü bir alet olsaydı Allah korusun Sırrı Süreyya şey Özgür Özel'i orada şey yapabilir. O korumalar da niye orada ne geziyorlar onu da belli değil ama ekranı büyüttüğümde bu fotoğrafa çok dikkatlice bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şurada bir abi var, bakıyor. Yani böyle burada sanki bir terslik olduğunu düşünüyor. Şu güvenlik müdürü veya korumasıdır. O da bir anda böyle buna gözlerini kilitleniyor ama daha sonra Özgür Özel burada bir vatandaşla veya bir C H P'li artık kimse konuşurken tak diye vuruyor. O yumruk anını vardı, onu göstermek istemiyorum. Yani elinde bir vurucu bir şey olsa gerçekten de kötü bir şey de olabilir ama bunu bir mesaj olduğunu, siyasi bir tertip şeyi olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani bu kendiliğinden gelişen bir durum değildir. Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde böyle bir şey yapmak alçaklıktır. Sırrı Süreyya'nın bir kere anısına saygısızlıktır. Ama bunun bir siyasi eylem olduğunun da O bilinmesi gerekiyor. Yani yirmi, yani bu tür insanlar alabilir. Böyle yani kaç kişi şey yapmışlar, yani benzer saldırılar yapmışlar. Yani kullanışlı aparatlardır bunlar. Bunun arkasında kim var? Bunu kim yönlendiriyor? Mesela bu dünden itibaren son bir haftadır, son iki gündür özellikle yani kiminle ilişkilidir, nedir, ne değildir, bunun araştırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve e, tesadüfi bir şey olmadığını altını çizmekte fayda var. Daha evvel benzer bütün olaylarda bu özel şeyler, özel harpçılar hep şeyi söylüyorlar. Tesadüf oldu, oradaydım, bilmem ne oldu, geçerken kamyon çarptı, bilmem ne falan. Ama özel harpın şeylerine, suikastlerine, benzer siyasi saldırılarına bakın arkadaşlar. Özel Harp Dairesi'nin hiçbir tesadüfe yeri yoktur. Böyle bir şeyin tesadüfen olması mümkün değildi. Ben oradan geçiyordum, oradaydım. Baktım Özgür Özel geçti. Tak diye bir tane yapıştırdım. Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir adam, yani Sırrı Süreyya Önder'i yakalasa vurabilecek bir adamın gidip Sırrı Süreyya Önder'in cenazesi törenine katılıp onun fotoğrafını asar mı boynuna? Öyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla da bu olay tesadüf değil. Bunun e, tabii ki C H P, işte DEM Parti, A K P, bütün çevreler kınadı. Ama kınamak yetmiyor. Önemli olan gerçekten bu adamın ne olduğunu ve burada neyin planladığıydı. Yani Özgür Özel'e, Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine saldırmakla neyi amaçladıklarını ortaya çıkarmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Böylece bu konuyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha Sırrı Süreyya Önder'i sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Kendisi bu dünyada fiziken aramızdan ayrıldı. Ama anıları, bıraktığı mücadele, bıraktığı e, eşsiz miras devam edecek ve diliyoruz ki Sırrı Süreyya Önder'in uğruna mücadele ettiği barış bu topraklarda hakim olacak. Sırrı Süreyya Önder'in de istediği gibi artık hiç kimse ölmeyecek, barış olacak. Bütün halklar eşitçe, kardeşçe bir arada yaşayabilecekler. Sırrı Süreyya Önder'in en büyük arzusu, en büyük amacı ve hayatının merkezine koyduğu şey de buydu. Ee, bizler de hepimiz, toplumun her kesiminden insanlar buna odaklanmalıyız diye düşünüyorum.